Kıymetli tarih severler, Serhat şehri Edirne'de seher vaktinde tan yeri ağrırken neredeyiz? İlk durağımız Darül Hadis Camii. Darül Hadis Osmanlılar'da hadis okulu demektir. Yani tabiri caizse hadis fakültesi. O zamanki dünyadaki en büyük hadis fakültesi görmüş olduğunuz burada Edirne'de bulunan Darül Hadis binasıydı. Ama ne yazık ki günümüze ulaşamadı. Sadece mescidi ve camisi günümüze ulaştı. 2. Murat tarafından 1436 tarihinde yaptırılan bu medresede ilk olarak kim yetişti biliyor musunuz? Fatih Sultan Mehmet Han. Burası 6,5 dönüm arazi üzerine kurulu bir yerleşkeydi, bir külliyeydi. İmareti de vardı, okulu da vardı, kütüphanesi de vardı ve ilginçtir, çok önemli türbeler var burada. Fatih Sultan Mehmet'in kardeşleri var. İki tane, Orhan Çelebi ve Süleyman Çelebi. Burada yatıyorlar. Şeyhül İslam mezarı burada. Hatta ve hatta diyen diğer camilerde, Selimiye'de falan filan bulamazsınız bunları.